Ah, ah. Merhaba arkadaşlar, ben Olcay. Bugün Bad Dream Series, hani benim efsane korku serilerinden bir tanesi. Aslında efsane demeyelim. İlk oynadığım korku serisi değilim, aynen öyle. İlk oynadığım korku serisine bu sefer hospital ile hastane ile devam edeceğim. Yani new game diyelim, başladım. Ben kulaklık takayım bir dakika. Aynen, kulaklık taktım, çok iyi. Ne yapacağız anlamadım. Aa, yere düştü bir şey. Aa, ayıcın kapısı kopmuş. Ben ne yapayım? Hani bize ne? Burası bizim odamız. Bu ne abi? Ağzını dalarım baksana. Ha. Tuvalette bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bir şey yok. Çıkmadı bir şey. Belki bir şey çıkar diye bekledim aslında ama çıkmadı yani. Belki çıkar. Nereden bileceğim? Aa, yemek yedik. Yemek yeme ama... Abi sen kaç kilosun acaba? Sorabilir miyim? Aa, bugün yemeğimiz yok. Bugün özel yemeğimiz parmak çorbası. Aa, hatırladınız mı beyler? Hatırladınız mı? Hani aa, hatırladınız mı? Şurada anahtar gibi bir şey var. Alamıyoruz ki onu da yani. Burası zaten açılmıyor. Orası gidilmiyor. Hani bu oyun diğerinden daha kolay, hani oyun Deep Sleep veya ondan daha kolay olacağını düşünüyorum. Şu an. Sende bir şey yok. Hastane işareti. Yok yok. Bir şey alamadık yani şu an. Hiçbir şey yok değil mi? Aa, hiçbir şey yok. Abi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey bulamadık şu an.
Burası açılmadı. Burası gidilmiyormuş zaten. Hani. Bir şey var mı? Bakacağım direkt şuraya. Arıyorum. Ben direkt şöyle bakacağım beyler bakalım. Bulabilecek miyim emin değilim de. Aa, kilitli. Şurada bir tane anahtar var ama o anahtarı alalım işte. Ver bana şu kapıyı açayım ya. O kapının öncesi. Tuvaletten de onun çıkmayacağını düşünerek yani çıkmaz yani mantık olarak. Onu düşürdük. Ne yapacağız? Aha, anahtar. <gasps> Korktum lan ya. Niye çıkıyorsun ya? Niye? Tamam öldür artık yeter. Korktum lan. Niye çıktım bir an? Bad Dream Series Memories diye bir oyun var beyler. Bu oyunun gene Memories. Yani Breach en son gelecek. Cyclops çekeceğim. Cyclops çektim mi ben? Hatırlamıyorum. Bak Graveyard çektim. Butcher çektim. Şimdi bunu çekiyorum. Ben çekmedim aynen. Brown rengimizi 4. Aa, boyamıyoruz. Niye? Aa, ben brown aldıydım. Tuvalette ben aldıydım ama siyah kahverengi rengi. Ya abi niye? Her neyse şu anahtarla. Ha. Bu anahtarın değil mi? Şu işte şunun anahtarı. Değil mi? Çok saçma yerlere bakıyorum. Ama hani şunu kapat ya. Ses kes ya. Abi ya. Ha, burası açılıyormuş. Selam abi. Saygılar öncelikle. Aa, tam. Bir dakika. Öncelikle şu adamın yemeğine bunu böyle koyacağız. Şimdi çıkacağız, gireceğiz. Adam tuvalete gitmiş olacak. Tuvalette duracak şimdi. Bak abi şey yapıyor ama ya. Abi. <gasps> Niye bıçaklıyoruz? Ya niye bıçaklayacağız adamı ya? Bıçaklamayacağım ben. Hayır abi yapma, hayır. Hayır ya. Hayır ya. Kırmızı renk. Şimdi ya çık git artık ya. Abi çık git abi ya. Sevmiyorum seni, anlamıyor musun doktor? Doktor. İnsanlar senin yüzünden zarar verip duruyorum ya. Bırak abi, oyunu bitireceğim 2 dakikalığına ya. Bu sefer sanırsam hani artık yeter de cracklenmiş olsun yani. Hani artık yeter. Cracklenmiş olması vermedim mi ya abi? Elmaları bile vermemiş. Kırmızı rengi falan vermemiş.
Ay ay ay. Ay. Midem bulandı. Midem bulandı hem de feci. Feci midem bulandı ya. Peki o adamın şey de gitti değil mi? Aa, gene bıçak. Gene yapacağız aynı şeyi. Ama hayır ya, hayır ya, hayır ya. Gelmesin, gelmesin, çabuk çabuk gelmesin. Oh, koyduk bunu da. Abi. Ne? What? Huh? Really? Are you really? <gasps> Seni beğeniyorum ve seni çok ne? Çok seviyorum. Git lan. <gasps> Açılmış burası. Burası açılmış ama ya. Hayır ya. Allah da be. Kaç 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 kaç. Koy şunu. Olmuş mu? Olmamış mı acaba? Selam. Ne haber? Çok da hiç ses yok mu sizce? Şu an çok fazla ses var. Ne aldık zaten, bunları sıkıntı yok. Ben oraya gitmem arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim önce. Oraya giderim ben. Selam. Anahtar. Ha şimdi şey açacağız. Oraya öncelikle bir açalım abi, ben hani korkuyorum. O odaya girmem ben. Şükür ya, hani yıllar sonra girdik. Potion istiyor. Niçin? Niye yani? Yani hiçbir şey alamıyoruz. O zaman niye buraya açtırmak zorunda kalıyorsun? Zehir var da zehiri ne yapacağım? Aa, ne yapacağımı anladım. Aa. Ay. Abi çok ses var. Çok. Çok ses var ya. Resmen benim ama çok ses var. Ben buraya girmek zorunda mıyım?
Şunu verdik. Aa, para verdi. Parayı da şimdi şey alacağız. Hihi. Ha? Ne yapacağız bunu? Bunu ne yapacağız? Bunu sana veremeyeceğiz. Sana koyamayacağız. Sana yapamayacağız bir şey. Bir yere koyalım yani hani. Ya. Ya parmağımı kesecek ya. Aa, dişimi kırdı. Pisliğe bak. Burası şey odası. Burası bayağı bir değişik bir oda sanırsam. Baksana kelepçe falan var. Ne alaka abi? Başka da şunu şey mi? Buraya gene geldim ben ya. Korkuyorum. Aha tamam herkes. Niye? Çok korkunç sesler var ya. Çok bayağı bir sesler var. Cam çık lanet olsun çık. Korktum. Aa, o pari... Aa, hayır tamam sıkıntı yok. Abi abi ne yapacağız anlamadım. Daha doğrusu bulamadım. Bulamadım. Aklıma ne Kore yapacağım şarkısı gelip duruyor benim aklıma ne? Niyeyse. Şimdi 3 oldu. 4 yaptık. 5 yaptıysa aynen. Sadece 1 kaldı. Birinci boya kaldı sadece. Burayla ilgili bir şey yok sanırsam büyük ihtimalle, aynen yok. Burayla da yok sanırsam büyük ihtimalle. Aa bak boşaldı. Ha suyu şeye koyduk ya, sarıya koyduk ya. Şimdi zehri vereceğiz. Zehri onun üstüne mi dökeceğiz acaba? Ha? Sizce? Buna veremiyoruz. Selamünaleyküm abi. Böyle yapacağız. Şimdi bu inekliği buna vermeyeceğiz. Ha, tamam. Termometre çok evet tamam doğru ya. Şimdi bunu vereceğiz. Bu oraya gidecek. Bununla da bunu verdik mi? Tamam bitti bu kadar. Dişi ne yapacağım? Ya boya kalemleri varmış burada ya. Kimse ölmeden bitirebilirmişiz oyunu ya. Alternatif son varmış abi oyunda. Ya alternatif son varmış ama oyunda ya. Ya her neyse. Alternatif son varmış bu arada fark ettim. Arkadaşlar bu alternatif sonu ben bir aralar oynayabilirim. İsterseniz tabii ki de.
İsterseniz bir de ben Deepest Sleep diye bir oyun var arkadaşlar. Deep Sleep'ten izleyseniz eğer onu çekeceğim. Veya Transformers videosu çekeceğim şimdi direkt. Hani öyle yapacağız işte arkadaşlar. Hani güzel bir oyun arkadaşlar. Çok hani zaten sevdiğim bir oyun. Hani neyse tamam. Hani görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Like ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyacağım ve like. Oh, bir dakika, çay içmeliyim. Ay bu çay soğumuş. Soğuk çay içmiyorum bu arada. Hani bu çay yani soğumuş dedim, bu soğuk çay içmiyorum. Neyse boşver. Yani görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ve like ve yorum atmayı unutmayınız. Like'larınız benim için çok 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 önemli. Kaç tane çok dedim saymadım. Her neyse ya. Bad Dream Series ne kaldı abi? Bridge kaldı, köprü kaldı. Köprü en son oynayacağım beyler. Memorials oynayabilirim. Cyclops oynamadım, Cyclops oynayacağım. O kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Yani iyi oyunlar, hani iyi seyirler. Hoşçakalın.